Bu yaptıkları iyiliklerin daha güzeliyle kendilerine karşılık verileceği müjdelenenler bu büyük günahlardan, büyük haramlardan ve açık gizli çirkinliklerden kaçınacaklar. Biz kaçınacağız önce. Önce biz bir şey yapacağız yani. Fakat öyleler vardır ki kaçınamayabilirsin. Bu işte bunların adına lemem diyor Kur'an-ı Kerim. Lemem. El lemem kelimesi. Lemem yanılma. Bir kasıt olmadan bir hata işlenen hatalar, ufak tefek kusurlar, kaçınılması zor günahlar vardır mesela. Yani pat diye mesela bir haramla yüzleşebilirsin. Bir haramı kollayarak peşine gitmek başka bir şeydir. Onunla ansızın, apansız karşılaşmak başka bir şeydir. Apansız karşılaştığından seni sorumlu tutmayacağını söylüyor. Ama apansız karşılaştın, hazır karşılaştık, devam edelim dersen yandı. Devam etmek yok. Lemem o demek yani. Karşılaşmaktan kurtulamayacağın, kaçınamayacağın türden davranışlar. Bunlar hariç diyor. Bunları beceremezsin diyor. Onları da ben affederim. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha burada devreye giriyor işte. Allah hiç şey yapma yani kimsenin kaldıramayacağı yükü ona yüklemez. Lemem, Osman kardeşim hemen katkı veriyor. Aniden yaklaşma anlamına geliyor. Evet, bir apansız dedim ya işte. Apansız bir anda geliyor. Şimdi mesela Bakara suresinin 284. ayeti var. Ben onu zaman zaman anlatıyorum. Böyle bana hemen gönderme yapıyorlar filan. Sanki ben ayeti anlamamışım gibi. Gayet de güzel anladım. Senin işine gelmiyor, sen anlamak istemiyorsun. O ayette diyor ki içinizde ne varsa onları açığa da vursanız bilgi olarak, eylem olarak, davranış olarak, düşünce olarak onları açığa da vursanız, gizlide de saklasanız Allah onunla sizi hesaba çeker. Adam diyor ki ya yani içimizde şimdi ne yapalım? Eğer senin gayretin olmadan bir anda aklına doğuyorsa la yükellifullahu nefsen illa vus'aha oradadır. Orada senin bir katkın yok. Allah onunla seni yükümlü tutmaz. Fakat bir eylemi tasarlar, beynini şeytanın çalışma odasına çevirirsen o kalbin kazandığı eylemdir. Bunlar hesabın konusudur. Kusura bakma. La yuahizukumullahu billagvi fi eymanikum velakin yuahizukum bima kesebet kulubukum. Kalplerinizin kazandığı şeylerden sizi hesaba çekecek. Aklına doğan şeylerden değil, tasarladığın şeyler hesabın konusudur. Ha, Allah bununla hesaba çekecek. Her hesap illa azapla sonuçlanacak diye bir şey yok. Feyağfiru limen yeşâ'u ve yuazzibu men yeşâ'u. Rabbimiz bilir. O bağışlanmayı hak edeni bağışlar, azabı hak edene de azap eder. O onun bileceği iş.
Ama siz düşüncelerinizden de sorgulanacağınızı unutmayın. Bakara suresinin 284. ayeti. Gidin açın bakın. Öbürü de Bakara suresinin işte şu ayeti, 225. ayet. Gayet açık. Bu adamı böyle sıkıntıya düşürmüyor. Anlıyoruz yani meseleyi. Tamam buymuş diyoruz. Lemem kısmı var, böyle aniden yaklaşan şey, bir anda kaçamıyorsun. Onlar müstesna diyor, tamam. Ondan sonra diyor ki inne rabbeke vasi'ul mağfireti. Dert etmeyin. Rabbin mağfireti geniş olandır. Allahu Teala hani haşa ve kella benzetmede bir hata yapmak istemem ama hani işportacı kovalayan zabıta memuru gibi Allahu Teala da bu kulum bir hata yapsa da bunu bir cehenneme atsam diye, öyle değil yani. Allahu Teala evet kullarını, azgın kullarını gözetler. İnne rabbeke lebil mirsad. Rabbin böyle her an gözetlemededir. Tabi gözetler. Ondan hiçbir şey gizli saklı kalmaz. Ama iyi insanların, iyi olmaya gayret eden insanların işlemiş olabilecekleri bir takım hatalar olabilir. Allahu Teala onları da elbet bağışlar, bağışlayabilir. O onun bileceği bir iştir. Biz kendimizi haşa ve kella Allah'ın yerine koyarak Allah onu affeder, bunu affetmez bir Allah'a liste sunma durumunda değiliz. Böyle bir hadsizlik yapamayız biz. O kimi bağışlayacağını kendisi bilir. Biz bağışlanma talebinde bulunuruz, o kadar. Neticeyi o ihsan edecektir.